Sizi tanıyabilir miyiz?
Kenan Kaya, Şanlıurfa İl Arı Yetiştiriciler Birlik Başkanıyım. Şanlıurfa'da şu an birliğimiz ve arıcılığımız devam etmektedir.
Kaç tane üyemiz var?
Şu anda 9 tane üyemiz var. 2600 kolonimiz, arı kolonimiz var. Yıllık ortalama arı koloniden 16-17 kilo bal üretiyoruz. Artık 206 bin çarpı 16 kaç ton ettiğini artık ediyoruz. Ama Urfa genel olarak bir arıcılığın ön plana çıkmasının sebebi biri Karacadağ bölgemiz. Karacadağ'da Üçgülümüz var, keven var, diken dediğimiz dikenler, sarı diken var, deve dikeni var, sütleyenimiz var, kekiğimiz var.
Bir de tek tek dağları var.
Kekikimiz var. Ondan sonra şimdi en önemlisi pamuk. Türkiye'de %60 pamuk üretim yeri Urfa'dır. Urfa'daki pamuk üretimimizde, bal üretiminde Adana, Mersin, Hatay, Kahramanmaraş'taki bu bütün illerde de göç alıp buradan bal hasadını yapıyorlar. Sadece Urfa arıcısı yalnız konaklanmıyor. Üçgül, Nisan, Mayıs aylarında da bizim Üçgül, Siverek, Viranşehir, Hilvan bölgesi yoğunluk olduğu bir bölgede hem taşlık alandır. Taşlık alandan dolayı Üçgül denilen bir çiçeğimiz var. O Üçgül'de de hem arı gelişimi için hem bal için bu günler, şu mevsimin bu günlerde Karacadağ eteklerinden, Viranşehir ve Siverek eteklerinden birinci süzme sağımı arıcılarımız girdiler. Yani ilk hasadımızı elde yapıyorlar. Şu an hasattalar arıcımız.
Devletin verdiği destekleri nasıl değerlendiriyorsunuz? Bugün valimiz, Tarım Orman İl Müdürümüz buradaydı.
Burada Sayın Valimize, Tarım İl Müdürümüze ve GAP Daire Başkanımıza, TKDK İl Koordinatörümüze bunların bayağı bir desteği oldu arıcılığı geliştirmek için. TKDK İl Koordinatöründen yaklaşık 90 üreticimize, pardon 90 üreticimize ortalama 350 boş koloni kovan aldık ve ekipman, baraka, bal süzme makineleri, bal dinlendirme makine, yani ekipman, bütün ekipmanları tesisat olarak 90 üreticimize bunu %60 hibeyle destek verdiler. GAP bölgesi Tarım İl Müdürlüğü'nden, GAP projelerinden de gene bu destekler devam ediyor ve inşallah bundan sonra da böyle yeni devam etmeye de devam edeceğiz. Daha da Urfa'nın arıcılığını bir ön plana çıkaracağız.
Başkanım, verdiğiniz bilgi.
Arıcılık dediği, arıcılık sadece bir baldan hasat değil. Bir bal Diye bir şey değil ekonomi bakımından veyahut da sağlık bakımından. En önemlisi polen, propolis, arı sütü, arı zehri. Bunlar hepsi bir tıbbi ilaçtır. Yani tıbbi ilaç, aromatik ilaçlardır. Bunları şey etmek için de bunun yanı sıra arının tarıma, çiçeğe, bademe. Badem arı olmasa badem olmaz. Bademin %96'sını badem ağacının çiçeğini arı dölleştiriyor, arı dölleştiriyor. İlkbahar erkenden açıldığı için arıcılar o esnada arı uyanıyor, arılarla dölleme yapıyor. En önemlisi tarıma faydasıdır. Zaten arı biterse insanlar da biter.
Başkan, verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Sağ olun. Ben de teşekkür ediyorum.